Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizlere ormanda hokus pokusla ortaya çıkan sonucun gerçeklerini paylaşacağım. Orman Bakanlığı tarafından kamuoyuna yansıtılan orman varlığımızı artırıyoruz yönündeki açıklamanın özünde orman varlıklarının artırılmadığını, rumuz ve unutulan ormanların kayıt altına alındığını ve böylece de rakam artışı varmış gibi gösterildiğini belgelerle sizlerle paylaşacağım. iki bin iki yılında yirmi milyon sekiz yüz bin hektar olarak bakanlık açıkladığı bu tabloda iki bin yirmi bir yılında yirmi üç milyon hektara orman alanlarımız genişlediği belirtiliyor. Böyle bir şey var mı yok mu? Öncelikle bunu size paylaşacağım. Bilahare bu orman yangınlarında Avrupa ile Türkiye'yi mukayese edilmesiyle ilgili verileri de sizlerle yine paylaşmış olacağım. Keza fidan dikimiyle ilgili ülkemizdeki yanlışı da yine gündeme taşıyacağım. Bundan sonra da süreç içinde Bakan Bey'in gerçekler diye açıkladığı diğer konuları da peyderpey sizlerin huzuruna getirerek kamuoyuyla paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, ülkemizde ormanlarımızın içi boşaltılıyor. Halihazırda Isparta Sütçüler'deki bu tabloda yer alan iki bin dokuz yılındaki orman alanı. Şimdi bu orman alanı bugün bu halde.
Karenin içinde.
Bu hale gelmiş orman alanı hala orman alanı tanımlıyor. Ama ormanlık vasfını yitirmiş. Çünkü bu tabloda görüldüğü üzere artık bu ağaçların yerini maden sahasıyla ortadan kaldırılan bir bölge yer alıyor.
Şimdi kıyas yapıyor.
Taş ocağı, otoyol, enerji hattı ve benzer uygulamalarla ülkemizde beş yüz kırk bin hektara yakın alan ne yazık ki tahrip edildi ve orman alanı olmaktan çıktı.
Söyle gördün mü? Bana bak küçük olacak.
Diğer bir önemli ayrıntı da yine belgelerle açıkladıktan sonra sizleri metinde de anlatmaya çalışacağım.
Oraya gir.
Şimdi burada da Beypazarı'nda bin dokuz yüz doksan altı iki bin on beş yıllarında düzenlenen amenajman planında orman alanı olarak gösterilen bölge, orman alanı dışında gösterilen bölgenin rumuz değişikliğiyle şimdi orman alanı içine alındığını görüyoruz. Bu rumuz değişikliği nasıl oluyor? Orman Taş, erozyon ya da orman toprağından sonra bozuk alanlarla ilgili tanımlama yapıldığında, yani bozuk meşe, bozuk sarıçam, bozuk kavak gibi ifadeler rumuzda yer değiştirdiğinde orman alanına dönüşüyor ve kayıtlara bu kez orman alanı olarak geçiyor. Bunun somut yansıması da burada yine saha döküm belgeleriyle gösterelim. Örneğin Güdül İşletme Şefliği'nde ormanlık alanların toplamı on bir bin altı yüz otuz olarak gösteriliyor.
Şeye girdim şimdi. Şey kütüphane göstermeye girdim.
Ve burada erozyon bölgesinde bozuk çam, bozuk meşe gibi alanlarında toplamı on üç bin altı yüz yirmi yedi gösteriliyor tabloda.
Savaştı. Ondan hemen hemen girmedim. Anlatmaya başladı.
Şimdi bunlar plan ünitesindeki ormanlık alanda de yapılan düzenleme ile orman alanına dahil ediliyor ve böylece orman alanına dahil edilince otomatik olarak orman alanı artmış oluyor. Oysa orman alanı artmıyor. Burada da yine Şehömerli bölgesinde bozuk baltalığın önünde eğer taş T harfi olursa burası orman alanı sayılmıyor. Ama bozuk baltalık öne geçerse bu orman alanı sayılıyor. Böylece hokus fokussa orman alanları artmış gibi gösteriliyor. Özünde artan rumuzla sağlanan yer değişikliği ve şeklen bir artış. Kısmi olarak kırsaldaki göçle bazı bölgelerde orman alanlarında kendiliğinden oluşan bölgeler var.
Burada
Ama unutulmuş orman alanlarındaki ağaçları kayıt altına alıp orman alanımız arttı demek kendinizi aldatmak oluyor.
şeydeki kütüphane sağ sol. Kütüphaneye yani bir
Çünkü bu ağaçların yaşı kırkın üzerinde. Şimdi yirmi yıllık bir iktidar döneminde bu orman alanını artırdık dediğiniz ağacın yaşı kırkın üzerindeyse, hatta Kağızman'da yüz yaşına erişmiş ağaçlar var.
Bu planda git mesela dışarı yaparsa ona göre ayarla seçersin. Yok, çık. Dışarı doğru çıkarım kadraj dışı yok, gerek yok.
Yani unutulmuş, çünkü teknik olarak saptanamamış ağaçların bulunduğu alanlar şimdi saptanarak kayıt altına alınıyor.
Kaydı bitiriyorum. Kadrajdan çıkıyorum. Evet. Tamam.
Bu esnaflarda da yapılıyor.
Teşekkür ederim diyecek. Ondan sonra biraz bekleyecek.
Yıllarca açık bir dükkan var, zabıta gidiyor, sen kayıt dışısın, kayıt içine gir deyince yeni işletme açılmış gibi gösteriliyor.
Ondan sonra bitiminde.
Ormanda da unutulmuş orman alanları belirlenince bunlar eklenip orman alanı arttı diye gösteriliyor. Özünde ortada orman alanı artmıyor. Çünkü içinde yüz yaşında ağaçların olduğu ve o dönem için ilk dönemlerde kayıt altına alınmayanlar kayıt altına alınıp envantere giriyor. Gerek maden sahalarında gerekse Orman, unutulan ormanlarda var olan mevcut ağaçlarla ormanlar artmış gibi gösteriliyor. Esasında orman alanlarımız artmıyor ve orman alanlarımızda sorun devam ediyor. Değerli basın mensupları, ülkemizde bin dokuz yüz on yedi yılında yürürlüğe giren Ormanların Usulü İdare Fenniye hakkında kanun ile ormanların teknik yöntemle yönetilmesinin gereği ortaya çıkıp bu konuda çalışma yapılıyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında beş yüz dört sayılı Orman Amenajman Kanunu çıkarılıyor ve ormanların nasıl, ne zaman ve ne şekilde kullanılacağı, ormanların sürekliliğinin sağlanması, ormancılık faaliyetleriyle ilgili düzenlemeler bu süreçten sonra devam ediyor. Bu yasada tüm ormanların işletme planları ile işletebileceği kararlaştırılıyor. İşletme planları yapıncaya kadar geçen sürede de geçici düzenlemelerle süreç devam ettiriliyor. bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz kırk dört tarihli Amenajman Yönetmeni uyarınca tüm ormanlar birinci derece bu plan kapsamına alınmaya çalışıyor. Ama biraz evvel belirttiğim gibi o zamanki orman varlığımızda çeşitli uzmanların değişik zamanlarda farklı görüşlerine rağmen ormanların gerçeğe yakın miktarını vermek hemen hemen olası olmuyor. Çünkü o zamanki teknik olanaklarla farklı bölgelerde, özellikle dağların farklı kesimlerinde olan orman alanlarının saptanması gerçekleştirilmiyor. Bu arada ormanlardaki erozyon bölgesi, taşlı bölge ya da orman toprağı içinde kalan yerler, orman alanı sayılan yerlerdeki dağınık, e, bozuk meşelikler, ağaçlar kayıt altına alınmıyor. Ama orası orman alanı olarak gösteriliyor. Bu son düzenlemede bu alanlar rumuzları yer değişikliğiyle orman alanı içine alınıyor. Günümüze kadar ormanlardaki değişkenlik saptamalarla birlikte bugün yirmi iki milyon dokuz yüz bin hektara kadar geliyor. Ama ortaya çıkan tablodaki veriler yirmi yılda orman sayısının, orman ağaç sayısının artırılması değil, ormanla ilgili var olan mevcuttaki rakamlar üzerinde ve rumuzlar üzerinde oynanmasıyla gerçekleşiyor. Değerli arkadaşlar, önemli bir farklılaşmayı da bu ormanlardaki yangınlarla ilgili Sayın Bakan'ın yine yapmış olduğu açıklama üzerinden değerlendirirsek, ülkemizde Akdeniz ülkelerindeki son on yıllık yangınlarla ilgili yaptığı değerlendirmede Türkiye'nin orman yangınlarını İspanya ile mukayesesini değerlendirmek istiyorum. Ülkemizde yirmi üç milyona yaklaşan hektar orman alanımızın, alanımızın on iki buçuk milyon hektarı Akdeniz ekosistemine dahil. Maraş'tan Çanakkale'ye kadar olan şerit hassas bölge. Ülkemizde yangın ortalaması dokuz bin hektarı tahrip edip yok ediyor. Ama iki bin yirmi bir yılında sadece on beş günde yirmi sekiz Temmuz yirmi üç Ağustos arasında yüz kırk bin hektar orman alanımız yanıyor. Ülkemizin yüzde on beşi Akdeniz ekosistem etkisindeyken İspanya'da bu oran yüzde seksen. Yani onların Akdeniz ekosistem dahilindeki orman alanı yüzde seksen, bizim yüzde on beş. Şimdi bizim yüzde on beşe yüzde sekseni bakanlık mukayese ediyor. Onların o sistem içinde bulunan alanı üzerinde değerlendirdiğimizde bizde daha çok o alanda orman yangını ortaya çıkıyor. Onun için bunu kamuoyuyla paylaşırken İspanya'ya göre bizde daha az yangın çıkıyor değil. O ekosistem içinde, Akdeniz ekosistemi içinde olan arazi üzerinden durumu değerlendirirsek Türkiye'deki ormanla ilgili yangınların tahribatını daha iyi görmüş oluruz. Sıcaklığın kırk dereceyi aştığı, bağıl nemin yüzde yirminin altında kaldığı, rüzgarın saatte otuz beş kilometreye geçtiği yerde yangın riski artıyor. Meteoroloji geçtiğimiz yılki yangında uyarıda bulunuyor. Ancak bu konuda gerekli önlemler alınmadığı gibi Antalya'daki yangına Muğla'daki ekip gönderildiğinde Muğla yangını başlayınca onunla ilgili de yeterli önlem alınamayarak o bölgenin yanmasının yolu açılıyor. Yani ormanlarla ilgili bakanlığın yapmış olduğu açıklamada yangınlar mukayese edilirken İspanya ile Türkiye'nin orman alanlarındaki yangın riski dikkate alınarak bir değerlendirme yapılsa orada da Türkiye'deki orman yangınlarının bu kategoride ele alınamayacağı ortaya çıkıyor. Bunun gibi farklılaştırmalarla ormanlar konusunda kamuoyu yanlış bilgilendiriliyor. Eğer kamuoyuna verilen bilgilerde rumuz değişikliği ve unutulan ormanlar kayıt altına alınması rakamları dışında tutarsak bu süreçlerde yan, orman alanlarımızın azaldığı somut olarak görülür. Değerli arkadaşlar, bir de bildiğiniz gibi ülkemizde orman Alanlarının genişletilmesi için yapılan çalışmalar var. Fidan dikimleri gerçekleştiriliyor. Ancak bu fidan dikimleriyle ilgili yapılan çalışmalar genelde Kasım ayında gerçekleştirildiğinde ve bu konuda da Türkiye genelinde e, Cumhurbaşkanlığı Milli Ağaçlandırma Günü ilan ettiğinde bölgelere göre bu dönemde ağaçların tümünün dikilebilme olasılığı yok. Yani ağaç dikimi için belli mevsimsel e, toprağın o konuda e, hazırlığı ve nem oranı yanı sıra bölgesel yağışların da etkisi var. Bununla ilgili daha önce de uyarıda bulunmuştuk. Dikildi denen ağaçların önemli bölümünün daha sonra kuruduğu, yerine yeniden ağaç dikildiği, ek bir masrafın ortaya çıktığını belirtmiştik. Oysa genelde kabul gören bu ormanların Mart ayında dikimi Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün de e, ilan ettiği yirmi bir Mart Dünya Ormanlar Günü'ne bu sürecin taşınması gerekiyor. Çünkü o süreç Türkiye'nin yedi iklim bölgesinde de ağaç dikimi için uygun olan dönem. Biz yaptık oldu mantığı, dikilen ağacın kuruması, masrafın boşa gitmesi sorun olmasına neden oluyor. Ağaçlandırmanın sorunlu bir gün olan Kasım ayından Mart ayına alınması lazım. Eğer bir iş e, bilimsel olarak bu işin uzmanları tarafından yanlış diye ortaya konuyorsa hala aynı süreçte ağaç dikmenin çok da mantıklı gelmediği söylenebilir. Bunun yanı sıra dikildiği belirtilen ağaçlarla ilgili gerek fidan, gerek alan, gerekse yapılan çalışmaların kamuoyuna rakamsal verilerle yansıtılmasına rağmen daha sonraki sökülüp dikilenlerin de bu rakamlara dahil edildiği, bu nedenle daha çok fidan dikilmiş gibi gösterildiği varsayılıyor. Ben iddialar ve gerçekler babında Tarım ve Orman Bakanlığı yapmış olduğu açıklamayı orman bazında bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Önemli olan orman insan yaşamı için çok önemli. Bu bağlamda ormana yapılacak çalışma, yatırım ve gerçekçi politikalarla orman alanlarını artırmak ülkenin geleceği açısından ve yaşayan insanların da, bitkinin de, hayvanların da tümünün ekosistem içinde önemi ve özelliğini yaratan alanlardır. Sahip çıkmamız gerekiyor. Yangınlar için önceden önce önlemlerimizi almamız gerekiyor.
Bu hokus pokuslarla orman alanı arttı diye unutulan ormanları ya da rumuzu yer değiştirerek daha önce başta erozyon, orman toprağı ya da taş e, rumuzu varken ardından gelen bozuk çam, bozuk meşe, bozuk kavaklık gibi ifadeler orman dışı sayılarken, veri olarak da ayrı tutulurken ama orman içinde gösterirken bu kere verilerde, rumuzlarda baştaki erozyon toprağı, taş ve dönüp orman toprağının yerini değiştirip varlığını artırdığını göstermek gerçekçi olmuyor diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşımız varsa yanıtlayabilirim. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim.